Avrupa'nın da.
Fatih Tezcan.
Şimdi ben öncelikle demin ki, deminceki burada oluşan bir gerginlik var. Biz burada yalnız değiliz. Bizim izleyenlerimiz var. Ben ona dair bir şey söyleyeceğim. Bunu hem bu gerginliği biraz düşürmek adına. Çünkü Barış arkadaş da ben gazeteciyim diyor. Ben de gazeteciyim diyorum. Madem o zaman bir usul teklif edeceğim. İsteyen kabul eder, isteyen etmez. Ben bunu ortaya koyacağım. Ben en başta söylediğim şeyi yapacağım. Ben işi temelinden alacağım. Benim dakikalarımı bu yolda kullanacağım ben. Daha sonrasında bana dakika kalırsa da e, Reyhanlı saldırısını kimin yaptığını e, iki numarayı, bir numara beş arası attır. iki numarayı burada izah edeceğim. Üç numarayı izah edeceğim. Bunlar benim gördüğüm kadarıyla... E,
Peki neden oradan başlamıyoruz?
e çünkü oradan başlamıyor çünkü yine aynı deminceki tartışmaya dönecek. Yani bana bir laf atılacak. Denilecek ki sen bunları nereden çıkarttın? Halbuki ben de arkadaşa diyeceğim ki sen iki buçuk seneden beri ne zaman Suriye'ye gittin ki? Yani Suriye'nin neresine gittin? Kimlerle görüştün? Ben tek tek başladım isim vermeye. E şimdi siyasilerden A'sından Z'sine kadar hepsi beni tanır. Hepsiyle görüşmüşüm. Özgür Suriye ordusunun komutanları gelmiş, evimde kalmışım. Aile dostum olmuş, gitmişim onların evinde kalmışım. Yani burada Kuzey Cephe Komutanı'yla biz bir seneden beri görüşüyoruz. Abdülkadir Salih ismini dünyada kimse bilmezdi. kırk beş tane adam vardı şeyde, Maraya'da, Hacı Maraya'dır ismi. kırk beş kişi, kırk beş elemanı varken bize yarım saat vakit ayırdı. yirmi altı saat sonra kalktık. Şimdi ben burada on beş seneden beri e, ben Kur'an araştırmacısıyım ve devrimciyim. Zaten Hanifim. Bana kimse kalkıp sen Şiisin, Sünnisin falan filan demez. Benim Hazreti ne derler diye bir putum da yok. Söylüyorum. Öyle daha sonradan çıkan herhangi bir şeyle kategorize olmam. Dolayısıyla evvela biz bir tanışalım. Ben evvela bir kendi dakikam, bana ayrılan dakikada e, bunları bir söyleyeyim. Kimseye de tahrik etmem, kimseye de bir şey yapmam. Ben çünkü işe vakıfım. Yani e, vakıf olmayan kişi ancak başka türlü gider. E şimdi kafa kesme falan bunlar hepsi sonra tartışırız. Bunları da tartışırız. Yani sorarsınız söyleriz. Şimdi ben evvela durumu izah edeyim. Benim tabi olduğum, şimdi burada bir de şu var. Türkiye'de de bundan önce ben izah etmiştim. Bir daha izah ediyorum. Türkiye'de gazetecilik deyince tarafsızlık akla geliyor. Mümkün değil, zinhar gazeteci tarafsız olmaz. Tarafsızım diyen gazeteci benim için bitmiştir. Ben onu kale almam ve dinlemem. Şimdi siz bana ne dediniz programı? Barış Yarkadaş. Hemen benim editörlerim bir tar- araştırma girdiler. Ben de zaten hani dinlemişim sizin katıldığınız programda bakmışım nedir? C H P'ye yakın. Bitti tamam olur. Konuşurum. Çünkü nedir? Net. Değil mi? Doğru mu? Cem Küçük. Ya, ya buradayız. Osman Atalay zaten biliyoruz. Abimiz arkadaşımız. Bu tam bitti. Şimdi bu tarafsız olma durumu var ya, bu çok bana kaypak gelen bir şey. Ben dürüst olsun herkes. Tamam otur nokta, sıkıntımız yok. Ben tarafım. Ben nereden tarafım? Ha bunun şimdi bana derseniz ki siz dine girme diye anında kalkar ben buradan giderim. Ben Şuara suresi iki yüz yirmi yedi evvela ben burada izah edeceğim. Nedir Şuara iki yüz yirmi yedi? Kur'an'da Şuara iki yüz yirmi yedi bir ayet var. Bu ayet Hazreti Ömer Müslüman olmamışken, Peygamber ve yanındaki sahabe henüz Şibe Ebi Talip kayalıklarında ambargoya gitmemişken inen ayettir. Ne der? İllellezine amenu ve amilus salihati ve zekerullah kesire ve tasar min ba'di ma zulimu. Ne demek o? İman edecekler. Ee, devamlı Allah'ı zikredecekler, sabredecekler, iyi işler ortaya koyacaklar. Seyatlemellezine zalimayye munkalimuna yunkalibin. Bitti. Bu bizim için bitmiştir. Ne demek o? O zalimler yakında nasıl devrileceklerini görecekler. Şimdi ben bunu zaten biliriz on beş seneden beri bütün eylemlerimizde bunlar, biz bununla büyüdük. Biz bununla yetiştik elhamdülillah. Şimdi ben bunu bırakacağım bu ayeti. Evet. Ya Kur'an'da yüzlerce ayet var. Benim benim hayat görüşümü belirleyen kitaptır. Evet ben buraya tabiyim. Şimdi burada Humus'ta yedi tane Ben, ben bunları çok yazdım şimdi bunları da söylemeye tekrar iğreniyorum. Yani burada on bin tane e, tecavüz edilmiş benim kardeşim var. Bunların hepsi biz buraya gittik, Suriye'ye gittik. Ben dedim ki eşime tecavüz edilmiş gibi buraya geldim dedim. beş daha ilk gidişim dört Ağustos iki bin on bir. Yani biz buralardan geliyoruz. Bunlar burada iyi tanışalım. Ve orada dedi ki biz bizim eşimize, benim üç tane kızım var. Biz bunlar iki seneden beri bunu, biz bunlara tecavüz edilmiş gibi buradayız dedik. Adamlar çünkü dediler ki sen buraya geliyorsun da El Cezire, El Arabiye hiçbir kanal gelmedi. Türkiye'den biz kimseyi bilmiyoruz. Sen niye buraya geldin dedi. Biz de oturduk konuştuk. Abdülkadir Salih ile ilk konuşmamız yarım saat için bize vakit ayırdı röportaj için. Allah razı olsun. yirmi altı saat sonra kalktık. yirmi altı saat. Ve kırk beş elemanı vardı. Şimdi kaç kişi var? O zaman biri dokuz bin kişi, sekiz bin kişi. Yani bayağı bir şey temizlik yaptı. yedi bin beş yüz sekiz bin kaldı. Dünya medyasının girmediği yerlere girmedim demiyorum ben. Başka bir şey söylüyorum. Özgür Ordu'nun komutanlarının haberi olmadığı toplantılara girdim ben orada. Şimdi ve gel ve or ha bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bakın bunu da ilk defa söyleyeceğim burada. İki şey söyleyeceğim. Unutmadan hemen ikisini de söyleyeyim ben şimdi. Bir de buraya notumu alayım. Gerçekten hani unutan bir insanın bazen bazı şeyleri. Özgür Suriye Ordusu diye falan bir şey yoktu. Sonradan zaten ismi konuldu bunun. Suriye devriminde. Geçen gün burada izah etmiştim bir kısmını. İkinciyi etmemiştim. O Aleviler meselesi, mezhep meselesini tavsiye edeceğim. Oraya gittiğimde bakın ben herhangi bir dergahta falan yetişme değilim. Ben sokaktan gelme bir insanım. on beş seneden beri de ilmi araştırma içerisindeyim. Sokaktan geldiğim için biraz samimi konuşurum. Bu yanlış anlaşılmasın lütfen. Ben oraya gittiğimde bu arkadaşları zarfladım. Aldık onu elimize. At bakayım, at bakayım. E dedim sen bunu karavana, o taşlar var orada falan mesela dikersen. Ya adam karavana atıyor. Adam orada komutanım diye geçiniyor. Karavana atıyor. Ya şimdi ben dedim ki yani sen dedim burada destek alman lazım Amerika'dan yani. Ya destek almadan olmaz bu iş. Buradan gelsinler öğretsinler sana.
İşin perde arkasını öğrenmek için.
E, zarflıyorum adam ben bakalım ne diyecek bu adam diye. Adam bana söylediği kelime şu: buraya A B D geldiğinde biz buna direkt karşı çıkarız. Biraz seninle konuşmamız lazım. Çekti bizi o zaman onlar kenara dediler ki sen bunu niye söylüyorsun? Ya dedim o zaman gel niye söylüyorum. Girdim ben bütün sitem mitem geçmişimi gösterdim anlattım. Adamlar anladılar. Altını çizerek söylüyorum. Özgür Ordu'nun, ya ben burada bir tane iki tane isim vermiyorum. Şimdi başlarsam ben Skype'de her gün yetmiş altı tane Özgür Ordu'yla komutanıyla görüşüyorum. İsim isim saymayayım hepsini. Şimdi bakın ben Özgür Ordu'nun A B D ile alakasının olduğunu bildiğim noktada, bildiğim noktada Özgür Ordu'ya bizden daha büyük bir muhalif icat edilemezdi.
Cem Küçük'ün dediklerine o zaman tamamen tamamen reddediyorsunuz.
Geleceğim, geleceğim. Ya hemen ay, ay, neyi?
Yani C I A bazen silah verdi Küçük falan filan.
Ya on, ya şimdi o ben girmem yani küçük dediği için, küçük dediği için girmiyorum.
Hikaye bunlar ya. Bu propaganda savaşı, psikolojik harp.
Yani küçük silah yok, küçük silah dediği için ben girmiyorum.
Psikolojik harp bu.
Şimdi tayin edici silah diye bir kavram var. Türkiye'de kullanılan bir şey değildir. Tayin edici silah başka bir şey. Tayin edici silah nedir biliyor musunuz hocam? Buraya koyuyorsun makineyi. Evet bilgisayar tak basıyorsun F on altı aşağıda. Tak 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 düşürüyorsun. Günde otuz tane düşürürsün aşağıya. Tayin edici silah odur. Başka şeylerdir. Şimdi girmeyelim o teknik konular. Ondan itiraz etmiyorum. Yoksa o da yok. Yani John McCain buraya geldiğinde senatördür. Ben gazeteciyim, siz dediniz ya gazeteci misiniz diye. Generalle beraber. Şimdi bak ben gazeteciyim değil mi? Amerikalı general. Burada bir tane şey John McCain senatör. İkisiyle aynı anda aynı odaya girmek teklif edildiğinde bak benim birinci klibim evet, bravo eyvallah Cumhuriyet senatör oraya dendiğinde Hamza Gadman teklif ediyordu bana da bunu.
Cumhuriyetçi senatörü diyorsun.
Ya da söyleyeyim. Zaten sonra o ağlaya ağlaya bizden özür diledi. Aynı odaya girersek dedim oradan iyi şeyler çıkmaz. Sen bana Amerikalı generalle aynı odaya gir diyorsun. Yani orada şimdi ben gazeteci kimliğimi bir unutursam yüz elli bin tane benim kardeşime tecavüz edilmiş Amerika'da. Afganistan bilmem ne biz yani Düzeltiyorum, Irak'ta.
Irak'ta. Irak'ta.
Şimdi oraya bir geçeceğiz. Bunları hızlı geçiyorum.
Ara bir şey bir şey söyleyeyim, destek, yani bunu desteklemek için de olabilir. Şimdi bakın biz Suriye, İsrail'in yaptığı olumsuzlukları, kötülükleri, vahşeti sürekli söylüyoruz. Esad'ın yaptıklarını da söylüyoruz. Yani ya Esad'ın hani savunulacak zaten neyini savunacaksın?
Geliyorum.
Hani onu orada görenler yüzle görüldü daha, ama bakın bizim ülkemize gene bizim sağ basın da muhafazakar kesim de bunu çok yapıyor.
Diktatör bir adam. kırk yıl.
Sizi tenzih ediyorum. Irak'ta yüz binlerce insan öldü. O, hayır,
Durun durun. Irak, Irak'a girmeyelim.
Oraya ben gireceğim. Ben şurayı bir tamamlayayım.
Irak'a yok.
Şimdi bakın ben burada alan...
yani hani onu da söylemek, yani biz
Çok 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 dağıl,
Tamam,
yani
dağılmadan,
başka bir şey söyleyeceğim.
İsrail eleştirmek çok kolay oluyor da, oluyor da bizde veya Esad'ı haklı olarak, ama aynı şeyi Amerika için çok geçerli yapamıyoruz.
çok dağılmayalım ne olursunuz. Yani Özgür Suriye Ordusu var değil mi? Irak'a ne oldu?
Yani oradaki askerlerin tecavüzü.
Hocam Amerika Birleşik Devletleri'nin iki buçuk seneden beri Osmanlı'nın bakiyesi Türk devletini engellediğini söyleyen biziz. Yani Hillary Clinton'a Ahmet Davutoğlu havada çak yapıyorlar, kara propaganda.
Anlıyor, hayır, size söylemiyorum zaten. Size söyleyeyim.
Ya tenzih ediyor, var diyor, var.
Ya hayır, misal ben cümlemi tamamlayayım da şimdi burada alan taramasını yapan benim.
Var.
Şimdi bana kim kalkacak diyecek ki Özgür Ordu'yla falan filan vesaire var. Başka bir şey daha söyleyeyim mi size? Hadi buyurun bakalım. Bak bunu da ilk defa söylüyorum. Bak şimdi ortalık kalkacak ayağa. Özgür Ordu'nun komutanı Suriye'den çağrıldı. İsim vermeyeceğim ben. İstanbul'a getirildi. Burada Amerikalı'nın bir tane generali geldi. Veya bir askeri geldi diyelim. Şimdi ordudan olduğunu biliyorum da general geldi ağzıma. Bir askeri geldi. Karşılıklı oturdular ve çok gerekirse isim de yayınlarım. Yani bakalım hani bir anlatayım bakayım anlaşılabilecek miyim ben şimdi burada e, Hazım tarafından. Şimdi denildi ki bize Özgür Örgüt Suriye ordusunun komutanı olduğunu altını çiziyorum. Muhalif demiyorum. ÖSO. Bize El-Kaide'lerin yerlerini verirseniz size yardım ederiz dedi. Ee, bu söyle değil de pek bu Cephe Nusra'ya yakın olmayan bir isim. Zaten seçmişler. Yani bu biraz sevmez Cephe Nusra'yı, biz bunu çağıralım diye. Ee, Amerikalı o asker kaçmak zorunda kaldı oradan. Bak bu en uzağı.
Ya bu konuyla ilgili tabii
O asker
Bu anlattım bak.
biraz şey
Peki.
resmi, o asker resmi
yapmak.
As kaçmak
Peki.
miydi?
ben bir tamamlayayım. Ay bir şey bir şey söyleyeyim.
Peki.
Bir, bir şey daha söylüyorum.
Toparlayalım Osman Tolay için.
İkinciye gelelim. İkincisi de burada bir e, mezhep meselesinden bahsediliyor. Bakın burada şimdi mesela deniyor ya e, Suriye'de söylem şu, ben bütün Arap Alevi dernekleri falan vesaire Samandağ işte Hatay Kurtuluş Örgütü yazışmaları okuduğum için propaganda şu. Suriye'deki Alevilere, Nusayrilere vesaire saldırılıyor. Evet, bittikten sonra buraya gelir falan. Bakın şimdi herkes görüşünü söyleyecek. Ben görüşümü burada söylemiyorum. Ben görüşümü öldürülmek pahasına, orada bir tanesi yanlış anlar eder, arkadaşı şehit, kendisi gelmiş yaralı, parmağından yaralı, oturmuşuz abi bismillah, yeni kırk beş tane Kalaşnikov falan vesaire orada söylüyorum. Siz bir tane Alevi öldürürseniz teröristleşirsiniz. Sizin devirdiğinizden bir farkınız kalmaz. Sizin farkınız hürriyet mücadelesi.
Alevi diye.
Ben bunu ben bunu Özgür Suriye ordusuna anlatmışım orada. O yüzden burada kalkıp gelip bize böyle şeyler söyleniyor. Benim geçmişim belli. Yani burada biz e, Türkiye'deki İran elemanlarıyla beraber oturmuşuz, kalkmışız, yatmışız. Beyazıt'la beraber Amerikan İsrail bayrakları yakmışız. Demin size söylediğim şey oydu. O yüzden bunları bir kalem bir geçelim. Doğru tanışalım. Burada biz, bizim hassasiyetimiz ne noktada? Ya Özgür Suriye ordusu doğru yapmıyor, odur budur falan deriz ama Her ortam değişiktir. Şimdi ben başka yerde konuştuğum lafı kalkıp da burada e, konuştuğum vakit tahrik olursunuz. Siz de tahrik olursunuz. Olur ya sizin de bam telinize değer. Şimdi burada bizim bildiğimiz şeyler var. Anlatacağız. Buyurun isim burada. Reyhanlı'yı patlatan adamın ismi burada. Siz dırdır dersiniz mesela. Dersiniz ki mesela o olabilir mi? Ya biz şu anda Reyhanlı'yı patlatan Esad'ın yardımcısı, ben müsaade var mı bana beş dakika izah edeyim mi ismi? Şimdi bir de bu işi uzattık mı eleştiri gelecek. Denilecek ki ismi niye geciktiriyorsun? Reyting mi yapmaya çalışıyorsun? Şimdi onlar şey yaparım, müsaade ederseniz bir beş dakika ben bir izah edeyim bunu. Tamam peki o zaman bunu izah edelim. Şimdi bölmeyi ben kendi dakikamdan feragat edeceğim. Ethem Kotat diye geçti. Hatırlıyor musunuz? Geçen gün aslında her yerde var.
Evet.
Ethem Kotat. Ethem Kotat'ın gerçek ismi Cemal Ebu Muhsin Züryik. Cemal Ebu Muhsin anlaşılmıştır. Züryik, Zonguldak, um, Ünye, Rize, Yozgat, İstanbul, Kastamonu. Doğum yeri El Şebatiye. Lazkiye'ye on yedi kilometre. Birim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Tek tek gideceğim şimdi.
Diyeceksin, gideceksin anladım da e, bu verdiğin isim e, şu anda Reyhanlı soruşturması sırasında henüz e, emniyetin, emniyetin, istihbaratın falan ulaşmadığı isimler.
Hı. Hiçbir yerde yazılmadı. İlk defa söyleniyor. İlk defa söyleniyor.
Şu an nerede? Nerede?
Hepsini anlatıyorum şimdi. Tek tek anlatıyorum. Soru cevap yapalım.
Bu ya bu bu hay bu, bu ama yani Türkiye'deki e, güvenlik mekanizması için de çok yeni bir bilgi.
Toplu anlatayım. Ben Zürih'i niçin kodladım? Alsınlar baksınlar diye kodluyorum. Alsınlar baksınlar diye kodluyorum. Niçin kodladım? Zürih diye tek tek. Cemal Ebu Müslim Zürih. Reisul Fire Filistin. Fire Filistin. Şimdi izah edelim durum nedir? Beşer Esad'a Suriye sınırlarında işkence yapabilecek, onu infaz edebilecek iki tane birim vardır. Bir, Fire Filistin. Şu anda duyanlar zaten tüyleri diken diken oldu. Yani mülteciler, Suriyeliler falan filan. Programı çevirin Arapçaya verin El Cezire, El Arabiye'ye, orada zaten sokakta Fire Filistin der, sülalenin alakanı keserler. Fire Filistin nedir izah edeceğim. Birincisi Fire Filistin'dir. İkincisi de El Muhaberat El Ceviye. Muhaberatül Ceviye. Şimdi Ceviye ile bir alakamız yok. Bu Cemal Ebu Muhsin Zürih, Ethem Kotat, Laski on yedi kilometre mesafede Şabatiye köyü doğum. Şam ikamet. Şam'dan hiçbir yere çıkmaz, Laski'ye bile gitmez. Bütün ben bir haftadan beri bununla uğraşıyorum hocam. Yani ben şey yapmıyorum. Fire Filistin nedir? Gelelim buraya. Şimdi zaten ben demin ne dedim? Cumartesi günü dershane önünde iki tane P T T önünde bomba patlatan zihniyet, hiç merak etmiyor musunuz bunu? İran yapar mı bunu? Yani İran nasıl? Bunu bizim Müslüman kardeşimiz bunu yapar mı? Buna yapar, yaptırır da şunu söylemeye çalışıyorum. Kim bunu bu kadar e, şizofrenleşebilir, psikopat, onu izah edeceğiz. Fire Filistin'de yatıyorsun. Bizim e, mesela şeyde Başakşehir'de komşu, komşumuzun e, oğlu yirmi bir buçuk sene mahkemesiz burada yattı. Arkasından da bilmem kaç sene ruh hastalıkları sinir hastanesinde yattı şeyde yani Suriye'de. Fire Filistin her muhaberatın, her istihbarat ve bütün El Muhaberat hepsinin aslında e, ismi. El Muhaberat'ın İslami ve siyasi konulara bakan branşının adıdır. Benden size bir tavsiye, ben bugün iki kere aradım, ulaşamadım. Halit Hoca var. Türkçe biliyor. Tanırsın Halit Hoca'yı. Bağlansın. Ben buradan da hani duyurmuş ol, kendisine de haber verirsin. Halit Hoca bağlansın, Fire Filistin'e anlatsın. Şimdi ben burada izah edeceğim.
Yok yok tamam tamam ona, ona çok fazla girmemize gerek yok, anladım.
Yani şey yapmayacak. Tamam, şimdi bu isim.
Anladım.
İkinci iki numara. Bir de bu Mihraç Ural'la alakası yoktur deniliyor ya. A C'cilerle alakası olmayabilir. Mihraç Ural'la var. İki numara da Hassan Naccar.
Hasan Naccar e, Etemko'da yani Ebu Muhsin, Cemal Ebu Muhsin Zürih'in yardımcısı. Hasan Neccar Mihracullah'ın arkadaşı. Şu anda Hasan Kalluf, Kalluf yazılıyor ve Cemal Ebu Muhsin Zürih Fire Filistin'in iki komutanı. Tekrar söylüyorum. Esad'a işkence yapabilecek iki birimden bir tanesinin reisi, lideri. Şam'da ikamet ederler. Oradan buraya canlı veya başka türlü herhangi bir şekilde getirilmesi mümkün değil. Bir haftadan beri peşinde olanlar vardı. Gerek de yok peşine takılmaya. Bu adam yerin üstünde iki üç kat, altında bilmem kaç kat, kim bilmez bilmem. Bu İhvan-ı Müslüman, Müslüman kardeşler çok iyi tanırlar. Suriye'deki işkenceleri yani hepimiz burada biliriz olanları ararsınız. Mesela bir örnek geldi aklıma. Anlatın bana, bunlar hep anlatıldı. Bunlar örgü soruyoruz. Oranın insanları anlatıyor bunu. Selamun aleyküm der sana oradaki Fire Filistin branşı. Zaten Fire Filistin demek, onu da söyleyelim. Filistin branşı demek, Fire branş demek. Hı hı. Filistin birimi yani olmuş oluyor. Selamun aleyküm diyor sana. Aleyküm selam diyorsun. Allah'a küfür ederek bir iki saat işkencedesin. Elektriktesin. Daha hani açıklamak dışında istemiyorum. İzleyen var, o su var, uçuyor, uçuyor bilmiyoruz ne var. Böyle bir yer şey aramayın. Yani sorgu merkezi falan diyen yalan söyler. Yani diyorum Halit Hoca bağlanırsa şimdi ben burada izahtan şey yapmayacağım.
Tamam, gerek yok, anladım anladım.
Ee, Reyhanlı'yı yapan budur. Şimdi biz başka şeyin peşindeyiz. Biz bu şahsın Fire Filistin El Muhaberat.
El Muhaberat. El Muhaberat.
Son söz. Biz bu şahsın ve Hasan Kalluf'un İran'la görüşmelerini bulduk. Belgelemek için uğraşıyoruz. Bu ciddi bir ihtiyaç, e, e, iddia olacak. Bu şahsın, bu, bize tekrar bu şahsından bahsediyorum. İsrail'le görüşmeleri de söylendi. Bunların hepsi teyide muhtaç. Ben size ne söyledim? Hepsini çıkartacağım dedim. Ha, buyurun ben ortaya koydum.
Şey, işin arkasında Fatih, Fatih işin arkasında İsrail mi var diyorsun?
Ee, Ethem Kod isminden araştırabilirler. Bizim kendi kanaatimi söyleyeyim için bundan sonrası şey e, yani belge bilgi söyleyecek bir şey değil. Yani kendi kanaatimi söyleyebilirim. Reyhanlı saldırısında İran ve İsrail'in ve veya İsrail diyelim, yine bir opsiyon açalım. Ve veya İsrail'in ortak operasyonu gibi görünmekte. Neden? Onu da söyleyeyim, kanaatim bu.
Peki İsrail arayınca Amerika'daki neokonları, Pentagon'u, C I A'yı niye aramıyorsun?
İsrail, onları aramadım söylemedim. En başta ben duymadınız galiba. Ben doğru söylüyor olabilir dedim Cem Küçük Bey.
Yok.
Dünyada bir tane fitne söyleyin ki ben arkasında Amerika'yı aramayayım. <laughs> Yani öyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Biz orada değiliz hocam. Biz şuradayız. Amerika burayı, yani söz hakkı bana geldi. Ben şimdi kimsenin hakkına girmeyeyim. Ersoy dedi şey yapmayayım, bana geldiğinde ben onu da izah ederim.
Peki tekrar şey Osman Atalay'a.
Niçin burası patlatıldı diye.
Peki.